19-22 Aralık katliamının hesabını soracağız.
Devletin tecrit saldırısına karşı göğüs geren şehitlerimizin mücadelesini omuzlamak ve tecritin bu topraklardan kaldırılana kadar mücadelesini vermek için bir araya gelen devrimcileriz. Şimdi sizlere Tecrite Karşı Mücadele Platformu olarak hazırladığımız basın açıklamasını okuyacağım. 19-22 Aralık devletin planlı bir katliamıdır, hesabını soracağız. Böylesine büyük bir saldırının olacağı aylar öncesinden, hatta bir yıl öncesinden bilinen bir gerçekti. Devrimci tutsaklar bunu öngörmüş, hücre tipi hapishane saldırısını boşa çıkarmak, ezilen, sömürülen halkımızın kurtuluş umudunu söndürmemek için hazırlık yapmışlardı, direnişe hazırdılar.
Direnmek, teslim olmamak gerekiyordu. Başı öne eğik devrimciler görmek isteyen düşmana karşı dimdik ayakta durmak, savaşmak ve gerektiğinde de hiç tereddüt etmeden ölümü kucaklamak gerekiyordu. Saldırı büyüktü, direniş de buna göre büyük olmalıydı. Devrimci tutsaklar direndiler. Eşi benzeri görülmedik bir direniş yaşandı 19-22 Aralık günlerinde. 28 devrimci tutsak büyük bir devrim inancıyla ve engin bir halk sevgisiyle yüzlerinde gülücüklerle, marşlarla, halaylarla kucakladılar ölümü. Onlar bu ülkenin devrim ve sosyalizm mücadelesinde adlarını onurla yazdırmış devrim şehitleri olarak Türkiye halklarının yüreğinde yaşıyorlar. Anıları her dem taptaze kalacak, mirasları nihai zafer gününe kadar onurla taşınacaktır.
Yaşasın 19 Aralık direnişimiz!
Katliamlarında ben de bu hapishanede, Bayrampaşa hapishanesindeydim. Orada yaşadıklarım, arkadaşların da anlattığı gibi eşi benzeri görülmemiş planlı, programlı bir katliamdı. 19 Aralık'ta sabaha karşı koridordaki arkadaşımız bağırarak operasyon dediğinde silah sesleriyle karıştı ve o arkadaşımız bacağından vurularak kendini koğuşa atabildi. Ondan sonra bizler kimimiz üstümüzü başımızı giyerek, kimimiz de daha atlet kilosu şeklinde bile pencere üst kattaki yatak odasının pencere kenarlarından eğilerek alt kata indik. Kurşunlar sürekli yağıyor, bombalanıyor ve sürekli bir şekilde ateş altındayız. O arada aşağı indiğimizde kadın yoldaşlarımıza ulaşmaya ve onlarla birlikte direnişimizi sürdürmeye çalıştık ama koridorlardan sürekli ateş ses ediliyor ve oraya yaklaştıramıyorduk. Ve biz daha sonra merdiven altında, aşağı katta merdiven altında birikmeye başladık. Ve katil sürüleri gelerek içeriye sürekli gaz bombaları ve o mazgal deliğinden kurşun atmaya başladılar. Orada bu kurşun atma sırasında Mustafa Yılmaz şehit oldu. Ve o arada aşağıda komün malzemeleri var idi. Kim arkadaşlar giyimleri olmadığı için komün malzemeleri almaya giden Murat Ördekçi pencere kenarlarına biz şeyleri yığmıştık. Yemek masası demirdendi. Onları yığmıştık kurşunlara karşı hedef olmamak için. Murat Ördekçi oradan eşyaları almaya giderken üst kattaki mazgallardan öyle bir silahlarla ateş ediyorlardı ki o silahlardan bir tanesi o pencereden ve o demir masayı da delerek Mustafa Ördekli'yi orada şehit ettiler. Ve sürekli gaz bombaları, sürekli kurşunlar altındaydık. Artık boğulma aşamasına gelmiştik ve şöyle bir karar aldık. Çıkıyoruz havalandırmaya dedik ve hep beraber havalandırmaya çıktık ve halaya durduk orada. Halay çekmeye başladık. O arada orada ateş eden askerler, oradaki katiller biraz şaşırdılar. Bunlar ne yapıyor diye bir müddet ateşi kestiler. Biz bir tur attık, tekrar ateş etmeye başladılar. Orada ölüm orucu direnişçilerinden Ali Ateş o kurşunlardan şehit oldu ve tekrar içeriye girdik. Sürekli devam etti gaz bombaları. Artık boğulacak hale gelmiştik. Ne olursa olsun dedik, çıkıyoruz biz dışarıya diye anons edildi ve dışarıya çıkmaya başladık tek tek. Oradan bağırdılar, ellerinizi kaldırın diye. Kaldırmıyordığımızı söyledik ve çıktık. Orada artık ölülerimiz ve yaralılarımız vardı. Onun için sedye istedik. Sedyeler geldi ve dışarıdaki havalandırma duvarlarını itfaiye ve vasıtasıyla çeşitli vinçlerle havalandırmadaki duvarları yıktılar ve bizler önce yaralılarımızı ve şehitlerimizi oradan indirdik. Arkasından da bizler teker teker inmeye başladık. İndiğimizde koridor oluşturmuşlar askerler, özel timler ve bizi sürekli o sopalarla bir odaya aldılar ve uzun süre beklettikten sonra arkamızdan kelepçeleyerek F tiplerine götürdüler. Çok uzun yolculuklar esnasında sırasında F tiplerine gittik ve orada da daha girişten itibaren işkenceler başladı. Orada F tipi uygulamalarıyla bizleri teslim almak istediler. Çırılçıplak soymak istediler. Kabul etmeyince bu sefer 8-10 tane asker bizi yatırarak, döverek, zorla çırılçıplak ederek aradı ve ben o arada bayılmışım. Kendime geldiğimde hücredeydim ve ne kadar zaman geçtiğinin farkında değildim. Gece mi, gündüz mü farkında değildik. Ama Eşyalarım yanıma atılmıştı, giyindik yattık. Ertesi gün sabahleyin daha yataktayken gene geldiler ve bizi döverek aşağı sayıma indirdiler. Güya bir kişiyiz, iki kişiyiz ve sayım diyerek aşağı indirme. Kabul etmeyince sürüklediler. Bunu günlerce devam ettiler. Fakat başaramadılar, bizi teslim alamadılar. Evet, bu bir emperyalizmin programıydı. İşbirlikçi oligarşi tarafından uygulanmaya çalışıyordu ve arkadaşlarım da izah ettikleri gibi bizleri teslim almak istiyorlardı. Neyimizi teslim alacaklardı? Fiziki olarak zaten teslim almışlardı. Dört duvar arasındaydık. Beynimizi teslim alacaktı. Düşüncelerimizi teslim alacaktı. Çünkü o emperyalist, başta ABD emperyalizmi olmak üzere Avrupa emperyalizmi biz bu yolla bir sürü insanı teslim aldık diye onlara akıl vermişlerdi.
Yemyeşil bir filizin güneşe tırmanış kavgasını. Doğan şafağı düşün. Bilmem hiç işittim aklından. Bir şafak vakti kuru idam sehpasına doğru özgürlük türkülerini yıldızlara haykırarak yürüyerek, dimdik yürüyerek. Ve hiç düşündün mü? En barbarca işkenceler altında ölümü arzularken yaşama olan sevdasını. Yaşamı düşünün dostlarım, yaşamı ölümle nişanlı olsanız bile. Ama ayakları altına alınmış onursuz bir yaşamı değil, güneşin sarı sıcak kadar özgür, emeğin kutsalı kadar temiz olmalı yaşamımız. Çünkü demiri kömürü söken biz, buğdayı pirinci eken biz, türkü türkü makine çalıştıran biz. Ne güzel ama açlığı kıtlığı çeken biz, soyguna vurguna kurban biz. Of of, güzel günler görerek, kanayan yaralarımızı sararak uçmaksa göğün derinde, yüzmekse kulaç kulaç mağfiret edin. Yani kardeşçe yaşamaksa amacımız alev alev ateşler içinde yaksalar da isyan edin dostlarım, isyan edin.